Hasret anlatılarak dile gelen miydi? Kelamlarda söylenen özlem, Adına türküler, şiirler yazılan. Anlatılabilir miydi dizelerde? Ayrılık ölümden ağır denildi. Peki ya hasret? Nedir mana aleminde sırrı? Kaç sabır eder var mı bilen? Ciğer yanması eş olur mu her harfine? Bir damlası okyanusa hükmeder mi düşse? Günler ay, aylar yılmı şu kalan ömürde? Yok olanı aramak mı delicesine? Konuşmaz artık dilde. Tek kelime sabır. Yıkık virane yüreğe bu söz kafi midir yeterince? Kaldırsınlar alfabeden hafız. Hasret deyince gökyüzü yeryüzüne ağır gelmekte.